Ona tek ayak üstünde kalma cezası vereceğim. Neymiş efendim? Çok yoğunmuş, olmazmış. Adana'dan çıkartmazdım ki seni. Gülümseyin lütfen.
Buyurun oturun.
Tek ayak üstünde beklemen lazım.
Ben cezalıyım.
İyi olacak
Çift ayak değil yani.
Bedirhan abi nasılsın? Çok iyi gördüm elhamdülillah. Çocuklar, durumlar, her şey yolunda, herkes iyi inşallah.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin.
Abi şiirimi hatırladın mı? İzninizle dinletmek istiyorum.
Dinlet bakalım.
Serra, buradan açsana.
Açıyor bilgisayarı.
Teknolojiyi nasıl kullanıyor hele şöyle maşallah. Ben böyle vallahi bilmem anlamam.
Sosyal medyada maşallahı var Yasin abinin.
Ya maşallah şuna baksana ya.
Bedirhan abi.
Allah şifasını da versin inşallah.
Amin, amin. Amin.
Teknoloji böyle bir şey işte abi. Sen nesisin?
Abla.
Radyoda mı okumuştun?
Evet, evet, bir ALS hasta.
Radyoda okumuşum. O dokunma.